Donald Trump, genel ev sahibi bir dedenin torunu. Emlak işleriyle zengin olduğu söylenen, siyahilere ev satmayan, Ku Klux Klan üyeliğinden hapis yatmış ırkçı bir babanın medyatik Amerikan başkanı oğlu. Kendisini milliyetçi ve Amerikancı olarak tanımlıyor ama çok defa görüş değiştirdiğini de belirtmek gerek. Geçmişte şimdi en azılı rakibi olan demokratların safında ve başka pek çok safta bulunduğu oldu. İş dünyasındaki başarıları 1970'lere dayansa da neredeyse her Amerikalının onu tanıması The Apprentice yani Çırak adlı TV şovuyla oldu. Öğretmenine yumruk atacak cüreti gösterebilen, servet içinde büyüyen bir çocukken hayali Hollywood'da film yapımcısı olmaktı. Sunuculuğunu yaptığı TV şovuyla bir biçimde hayalini gerçekleştiriyordu. SmackDown programlarının yapımcılığını yapıyor ve şovun bir parçası olmaktan çekinmiyordu. Askeri akademide eğitim görmesine rağmen topuk dikenini bahane ederek askerliğe elverişsiz raporu alan Trump, 1970'lerin başında babasının şirketinin başına geçmişti. Amerika'nın elit kesiminin yaşadığı bölgelerde kumarhaneler, oteller açtı. Defalarca iflas etse de Trump ismini önce Amerika sonra dünyanın duymasını başkan olmadan çok önce sağladı. Forbes'in zenginler listesinin gediklisi oldu. Dünyanın önemli merkezlerine kendi ismini taşıyan binalar, kuleler dikti. Yarı şovmen, yarı iş insanı olarak değerlendirilebilecek Donald Trump geçmişte defalarca başkan olmak istediğini dile getirdi. Cumhuriyetçi Parti'den aday adaylığını açıkladığında ise hemen hemen herkes kendisiyle dalga geçti. Ancak karşılarında algı yönetimini şov dünyasından öğrenmiş bir iş adamı vardı. Aday adaylığı yarışında biri Bush ailesinden olmak üzere pek çok güçlü rakibi vardı Trump'ın. Ancak Cumhuriyetçi Parti'den aday adayı olmasının ardında yatan da bir sebep vardı. Demokrat seçmenlere göre daha eğitimsiz bir kitle olan Cumhuriyetçi seçmeni popülist söylemleriyle etkileyebileceğini biliyordu. Rakipleri için işe yaramaz elitler, kendisi için ise halkın adayı diyordu. Hatta rakiplerinin birinin ailesini Kennedy suikastı sanığı Lee Harvey Oswald'a yardım etmekte dahi suçladı. Aşağılayıcı ve suçlayıcı tavrı tahmin ettiği üzere işe yaradı ve Haziran 2016'da ön seçimleri kazanarak Cumhuriyetçilerin başkan adayı oldu. Başkanlık yarışındaki rakibi Hillary Clinton taktiği ise aynıydı. Yine işe yaramaz siyasi elitlere karşı halkın adamı söylemini merkeze aldı. Ayrıca Clinton'ın geçmişte devletin gizli yazışmalarını özel güvenlikli e-posta adresinden değil, kişisel adresinden yapmasını dahi seçimde kullandı. E-postalarını koruyamayan devleti nasıl koruyacak diyerek basit ve eğitimsiz Amerikalıların anlayabileceği dilde propagandasını yürüttü. Ve anketlerin aksine bir sonuçla Amerika'nın 45. başkanı oldu. Popülist bir başkandı. Meksika sınırına bir duvar yapmaya dahi başladı. Başkanlığı süresince Covid salgınına kadar ekonomik olarak olumlu bir tablo vardı. İşsizlik oranı oldukça azalırken milli gelir yükseliyordu. Ancak pek çoklarına göre Trump, Obama dönemindeki reformların ekmeğini yiyordu. Covid salgını sırasında pandemiyi hafife alarak 200 bin Amerikalı'nın ölümünde pay sahibi olmakla suçlandı. Ayrıca bu dönemde tepetaklak olan ekonomiden de sorumlu tutuldu. Kudüs'ün İsrail'in başkenti olarak tanınması önemli dış politika adımlarındandı. Ayrıca Kuzey Kore ile kurduğu yumuşak ilişki iç politikada nükleer silahlara taviz olarak değerlendirildi. 2020 seçimleri öncesi Amerikan askerlerini sınır ötesinden çekmek, vergilerde azalma, üretimde Çin bağımlılığını sonlandırmak, yasa dışı göçmenlere sıfır tolerans gibi vaatleri var. Biden'ın sosyal konulardaki pek çok vaadine karşı çıkıyor.
Vergi kaçırması, pandemideki tedbirsizliği, ırkçı söylemleri ve siyasi elit diyemeyeceği bir rakiple karşı karşıya olması seçimdeki dezavantajları. Irkçılığa ve fakirliğe karşı Amerikan ruhunu savunduğunu söyleyen Biden'a karşı Amerika'yı yeniden muhteşem yapacağım diyen Donald Trump. Kazananı hep beraber göreceğiz.